Eczane Hizmetleri Bölümü, üniversitelerin sağlık meslek yüksekokullarında yer alır. Bölüm ülkemizde kırk dört üniversitede eğitim sunmaktadır. Ayrıca ikinci öğretim, çeşitli burs seçenekleri de bölümde yer almaktadır. Eczane hizmetleri başta eczane olmak üzere ilaç ve tıbbi ürün üreten kurumlara eczane yardımcısı kazandırmaktadır. İki yıllık eğitim boyunca sağlık bilimleri alanına yönelik dersler verir. Bunun yanı sıra mezunların mesleki yeterliliklerini gösterebilecek dersler de bölümde yer almaktadır. Bölümde pratik eğitim ile birlikte teorik eğitim de bulunur. Eczane Hizmetleri Bölümü D G S aracılığıyla ilgili lisans bölümlerine de geçiş hakkı tanımaktadır. Bu bölümler biyokimya, kimya ve kimya mühendisliği alanlarıdır. Bölüm, eczane ve ilaç sektörünün ihtiyaç duyduğu teknikeri bilimsel ve alana özgü metodları uygulayarak yetiştirmektedir. Pratik derslerin yanı sıra staj uygulaması da eğitim içerikleri arasında yer alır. Dersler genellikle kimya ve ilaç bilgisine yöneliktir. Ayrıca bir sağlık bölümü olduğundan tıbbi terminoloji dersi de bölümde bulunmaktadır. T Y T ile öğrenci almasına rağmen sayısal kökenli bir meslek barındırır. Eczane hizmetleri taban puanları ve sıralamaları açısından ilk beşte yer alan üniversitelerin çoğu özel üniversitelerin burslu kontenjanlarıdır. Eczane teknikerliği unvanına sahip mezunlar eczanelerde, ilaç satış ve üretim firmalarında ve laboratuvarlarda çalışabilmektedir. Kamudaki alımlar düşük olsa da mezunlar özel sektör dahilinde iş bulabilmektedir. Eczane teknikerleri eczane hizmetleri alanında gerekli kayıtları tutar ve gerekli bilgi teknolojilerini de kullanır. Uygun ilaçları ve ürünleri hazırlayarak sunar. İlgili eczanelerin kurumsal yüzü olarak müşteriyle sağlıklı bir iletişim kurar.